Arkadaşlar Hızırvadi sitesindeyim. Bulunduğum yer Derebahçe Mahallesi ilkadımda. Aynı zamanda Duruşehir olarak da halk arasında geçiyor. İki bloklu ekranlarda gördüğünüz bu sitenin farklı kat ve cephelerinde satılık dairelerimiz mevcut. Site gerçekten çok kaliteli. Bu sitenin güncel ilan fiyatları için beni 0532 372 97 nolu telefonumdan arayabilirsiniz. Sitede yok yok. Açık yüzme havuzu var, kapalı yüzme havuzu var, hamamı var, saunası var, kafeteryası var, spor alanları var, amfitiyatrosu var, ufak bir çocuk parkları var, halı sahası var.
Halı saha.
Yani var da var. İskanı yeni alındı, oturuma hazır. Böyle kaliteli bir sitede oturmak istiyorsanız ve bütçeniz elverişli ise beni arayabilirsiniz mi diyelim, ne diyelim? Oldu mu öyle?
Yani bütçeyi karıştırma.
Hı hı. Şimdi site dairesini daha detaylı olarak tanıyoruz. Arkadaşlar Hızırvadi sitesi olarak geçiyor. Bu yolda hızlı tren güzergahı, şu bulunduğum alan. Normal tren güzergahı burada vardı. Bu hızlıya çevrildi. 24 saat güvenliğin olduğu bir site. Girişimiz normalde şifreyle oluyor. Her katta daha doğrusu girdiğimizde ve sağlı sollu 16 katlı iki blok var. Her katta da 4 dairemiz var. Sağdaki bir blok, ortadaki alanın arkadaşlar bir kısmı kafeterya, diğer kısmı da spor alanı olarak olacak. Bu spor alanından aşağıya girdiğimizde orada kapalı yüzme havuzu, sauna tarzı yerler var. Biz bu blok 4. kat sağ cephedeki daireyi tanıtacağım. Ben sizlere girdiğimizde kapalı bir otoparkımız var. Şöyle sitenin etrafında bir dolanalım şimdi.
Arkadaşlar bu blokun, yani buraların altı komple kapalı otopark. Hemen şurada ufak bir amfi tiyatromuz var. Üzerinde bir satranç koymuşlar. Yani burada sitenin ufak tarzı etkinlikleri yapılabilir. Yine işte burada kamelyalarımız var. Karşıda spor alanı, çocuk parkımız mevcut. Evet, çok harika bir çocuk parkı var. 0 kilometre. Gördüğünüz gibi. Yine basket ve voleybol ve küçük mini futbol için kullanılan bir halı sahamız var. Bloklarımız bu haliyle ve sitenin etrafında dolanmaya devam ediyoruz. Evet, açık yüzüm havuzumuz arkadaşlar. Normal standartlarda bir yüzüm havuzu. Burası kafeteryası sitenin. Yine diğer blokun arkasında da çocuk parkı ve bir takım özellikli olan kamelyalar vesaireler mevcut. Kamelyanın yanında spor alanı var demiştim. Onun alt katında sauna ve kapalı yüzme havuzu var. Onu da gösterelim. Sonra dördüncü kattaki daireyi tanıtacağım. Evet, şu alan kafeterya. Kafeteryanın kapısı bu alan. Şuradan da spor salonuna giriyoruz. Henüz buranın malzemeleri yok şu anda. Ben sadece girişini ve alt katındaki havuzu göstereceğim. Evet, yine burada da kışları kullanılabilecek kapalı bir havuzumuz var. Ve burada hamam, bir tanesi hamam, diğeri de arkadaşlar saunamız mevcut. Yani şimdi açamadım. Buradan da otoparka giriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar blok girişimiz buradan 4. kattaki sağ cephedeki 4+1 daireyi tanıtacağım. Evet, girişte çok güzel bir diyafon sistemimiz var. Harika bir girişimiz mevcut. Sağlı ve sollu her katta 4 daire var demiştim. Karşılıklı hızlı iki asansörümüz mevcut. Oldukça kaliteli. Evet, 16 kat, biz 4. kata çıkıyoruz. Evet, 4+1 dairemize hoş geldiniz. Neti 168, brütü 220 metrekare. Giyinme odalı, ebeveyn banyolu, çamaşır odası olan bir daire oldukça geniş. Hemen girdiğimizde şu şekliyle bir ayna sistemimiz var. Bir dresuar yapılmış buraya. Bunlar standart sürünüyor. Kapının arkasında şöyle kapıyı da örteceğim. Sigorta kutularının bulunduğu yer. Şurada diyafon sistemimiz var. Burası birinci sınıf MDF olduğu gibi dolap ayrılmış arkadaşlar. Dolaplar işte ayakkabılık ve vestiyer şeklinde. Alt katları da yine çok amaçlı kullanıma uygun ayakkabılık yerleri. Hemen şu aradan yatak odası koridorlarına gidiyoruz. Burası evin mutfağı. Girdiğimizde solda da 45 metrekarelik büyük bir salonumuz var. Gayet renkleri de uyumlu, aydınlık bir ev. Şu şekliyle balkona çıkış sürgülü bir kapımız var. Evin balkonu olduğu halde burada bakmak için, sigara içmek için, temizlik için, çiçek koymak için ikinci bir balkonumuz mevcut. Ve çoğu evde bu sistem yok. Ve şu sürgülü kapıdan da evin balkonuna, asıl yaşam alanına geçiyoruz. Burası yaklaşık 15 metrekare civarında bir oda. Mutfaktan da buraya geçişimiz var. Burayı mutfaktan daha detaylı tanıtacağım. Evet, evin mutfağı arkadaşlar. Büyük bir mutfağımız var. L şeklinde. Her şey yerli yerinde. Yani armatürlerine kadar her şeyi özel yapılmış. Birinci sınıf kalitede. Şuradan da yüksel gösterebilirsin. Bakın, bulaşık yıkarken veya özellikle hanımlar için direkt havuzu, işte çocuklarınızı vesaireyi buradan görebiliyorsunuz. Ve balkona geçiş sürgülü bir kapımız var.
Burada balkon camları standart olarak sunuluyor. Çok geniş bir balkonumuz var. İşte Duruşehir bölgesini görüyor. Sitenin ortak alanlarını buradan görebiliyoruz. Sitenin etrafı ada olduğu için, sitenin etrafı ada olduğu için etrafında yol var ve karşıda da araçların geçtiği Samsun çevre yolu mevcut. Yine burada balkonda da ECA'nın dereceli peteği var. Ev merkezi sistem arkadaşlar bu arada. Evet, yatak odası koridorlarındayız. Soldaki ilk odamız 16 metrekare civarı bir çocuk odamız var. Bu birinci odamız. Hemen sağda birçok evde ve sitede olmayan bir alan var. Burada Yüksel, burayı gösterebilirsiniz şöyle. Nedir bu? İkinci bir buzdolabı yeri, çamaşır makinesi ve üstteki de kurutma makinesi yeri. Buna kiler de diyebiliriz. Ama ağırlıklı olarak çamaşır makinesi için yapılmış bir alan. Ve solda evin ikinci bir yatak odası ve karşıda banyomuz. Şu haliyle her şey yerli yerinde, işte klozeti, duşakabini, şu şekliyle dolaplarımız var. Yine burada aynamız. Şurada çok amaçlı çekmecelerimizin olduğu, işte tüm malzemeler birinci sınıf katı ve mesela şu vitra, yine şunlar birinci sınıf kalitede malzeme. Ve soldaki üçüncü yatak odamız. Ve tam karşıda, koridorun tam karşısında giyinme odalı ve ebeveyn banyolu yatak odamız mevcut. Girdiğimizde hemen sağda evin giyinme odası var. Şu haliyle buraya görüyorsunuz bir sürgülü kapı konulmuş. Sağlı ve sollu giyinme odası alanları. Şurada yine çekmecelerimiz var. Ve karşıda da yeterli büyüklükte bir ikinci banyomuz var. Yüksel, orayı çekebilirsin.
Ve yine şuradaki kapının arkasında şu şekliyle ayna konulmuş. Ve burası da dördüncü yatak odamız. Ana yatak odamız burada. Yine burada ikinci bir balkonumuz var ama normal oda büyüklüğünde bir balkon. İşte burada sitenin girişini, kafeteryayı, spor salonunu, açık yüzme havuzunu ve ortak alanlarını görebiliyoruz. Evet, çıkış yönündeyiz arkadaşlar. Duruşehir bölgesi Derebahçe'deki bu harika site dairesi yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu iyi günler diliyorum.